Ay bir de kanarya sesli kapı zili takmışlar. İnce ruhlu insanlarmış gibi. Lan siz kanaryayı bulsanız çiğ çiğ yersiniz be.
Kim o?
Benim ben apartman sakinlerini temsilen burada bulunuyorum.
Vay! Apartman yengesi yenge. Buyur, az buyur. Emret. Bir isteğin varsa söyle yani.
Çok konuşma, müdürünü çağır, onunla konuşacağım.
Hoca meşgul. Amuda kalktı. Beynine kan dolduruyor. Yani şimdi girdi konsantrasyona, çağıramam.
Çıksın konsantrasyondan, insin amuttan, gelsin buraya. Mühim bir şey söyleyeceğim.
Ağır ol yenge. Yani bir ninja için konsantrasyon iş toplantısı gibidir. Azıcık saygı göstersen de.
Bana bak, çek elini. Burada resmi görevle bulunuyorum. Ninja olmuşsun ama adam olamamışsın.
Ne alakası var yenge? Burada işin önce felsefesi öğretilir. Hah, hocam ben de size seslenecektim. Yenge önemli bir açıklama yapacakmış da.
Hoş geldin yenge. Aidat içinse kusura bakma, aklımda yani. Japonya'dan bir havale bekliyorum da gelir gelmez takdim edeceğim.
Bırak şimdi, havale masalı anlatma bana. Onun için gelmedim zaten. Ben şey diyecektim. Biz kat malikleri olarak apartmanı kalorifer böceklerine karşı ilaçlatmaya karar verdik. Yarın apartmanda durmayın, zehirlenirsiniz.
Vallahi ben apartmanda hiç böcek möcek görmedim.
Daha çok üst katlarda böcek var. Alt katlardaysa ayı dolaşıyor.
Bana bak apartman yengesi yenge. Lafını bil de konuş. Biz ninjalar örgütlü bir topluluğuz. Sürüm sürüm sürünürsün sonra vallahi.
Hadi oradan, hadi oradan. Benim arkamda 8 ayrı dernek var. Sizden mi korkacağım?
Aa!
Boş ver Samim. Tamam yenge, sen merak etme. Biz yarın doğada yaparız çalışmamızı.
Bana baksana Ninja Bey, sen bilirsin Japonya ne tarafta?
Şimdi tam olarak şey demeyeceğim de yalnız havale yola çıkmış eğer onu soruyorsanız.
Hayır, biri gece yarıları dama çıkıp apartmanın antenini denize doğru çeviriyormuş. Görüntü bozuluyor diye şikayet var. Hani dedim Japonya deniz tarafındaysa belki sen Japon televizyonu seyretmek istiyorsundur. Ne de olsa Japonya ninjaların memleketi.
Deli olma yenge. Boşa günaha giriyorsun. Benim televizyonum bile yok. Ne diye apartmanın antenini sağa sola çevireyim?
İyi iyi, ben söylemiş olayım da. İleride televizyon alırsan sakın apartmanın anteniyle oynama.
Anlaşıldı yenge. Hadi sen artık biraz da apartmanın diğer sorunlarıyla ilgilen.
Hadi yenge.
Hadi bakalım.
Hadi hadi tamam hadi.
Hadi.
Bir de şey var, kanarya sesli kapı ziliniz.
Ne olmuş kanarya sesine? Mevzuata aykırı mı?
Benim kedi kuş geldi zannedip avlayacağım diye tedirgin oluyor. Sizin zil çaldıkça zıplıyor yavrucak.
Hı?
Hayvan hisleriyle oynamayın. Sökün şu zili.
Sen artık git istersen yenge.
Evet yenge hadi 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 uğraştırma bizi hadi ya hadi. Aman be. Artık kesinlik kazandı. Bu kadının ninjalara karşı alerjisi var. Ya hocam Japonya'da böyle insanlar yoktur değil mi?
Bu kadın olgunlaşmamış bir ruh üzerine elbise giyiyor Samim. Ham, sığ ve salak.
Doğru hocam.
Hayrola anne? Gazetede bir şeye mi kızdın ha? Yoksa bir köşe yazarı aleyhinde falan mı yazmış ha? Eğer öyleyse, yani cevap hakkı doğduysa atlayayım bir taksiye, gideyim bulayım köşesinde, kıstırıp orada bir güzel döveyim lavuğu.
Yok öyle bir şey Samim. Sinirliyim, öfkemi bunlardan çıkarıyorum, anlıyor musun? Hani sen nasıl kiremit kırıyorsun, öyle bir şey işte. Benim kiremite gücüm yetmiyor.
Ama şimdi anne, yani o olayın aslında güçle bir ilgisi yok. Yani önemli olan, bak şurası var ya şurası, oraya bir yoğunlaşabilmek yani. Ama tabii olay kamuoyunda güçle ilgili.
Sus!
Tamam tamam iyi ya. Yani bünyeden stresi dışarı atmak ferahlatır insanı. Devam et, devam et, devam et.
Tabii devam edeceğim. Yoksa o cadaloz kız kardeşini geberteceğim Samim. Öfkemi bunlardan çıkarıyorum, anlıyor musun? Ha?
Ne yaptı Sıdıka?
Lan sana ne, dikilip durma karşıma, ne yaptıysa yaptı. Bak Samim, öfkemi senden çıkardım, çekil git ayağımın altından.
Aman öfkene hakim ol da o kuponları yırtma bari. Hayır, onlar bir nevi beyaz eşya sayılır. Yani beyaz eşya kırarak stres atacak kadar lüksümüz yok bizim.
Çekil lan.
<laughs> Kolay gelsin. Sıdıka.
Hı.
Ne oldu? Annem klinikleşmiş yine. Üçüncü hamur kağıdına eziyet edip duruyor. Niye kavga ettiniz?
Aman hiç, her zamanki şeyler işte. Beni Elif Su'yla gördü, bir araba laf söyledi. Ben de dayanamayıp cevap verdim.
Elif Su'ya laf ettiyse sana ne kızım? Yani baroya mı girdin sen? Elif Su'nun avukatı mısın ya?
Ya Elif Su benim çocukluk arkadaşım bir kere. Esasında çok iyi kalpli kız. Az deli falan ama hepimizde var o kadarı. Hem o çok komik şeyler anlatıyor bazen, biliyor musun? <laughs> Acayip şeyler öğreniyorum kızdan.
Bak sen, bir şeyler öğreniyormuş. Kızım öğrenim görecek başka yer bulamadın mı? Derhal o karıdan mezun olacaksın, tamam mı? Yoksa fena olur bak. Ben anneme benzemem. Öyle gazeteyle falan vakit harcayacağım ama direkt seni doğrarım.
Ya ne karışıyorsunuz benim mezuniyetime filan? Hadi orta öğrenim hayatıma son verdiniz. Bari etrafımı, arkadaşlarımı algılamama izin verin ya.
Bana bak, senin alıcıların ayarı uzun süredir yapılamıyor galiba ha? Sana ne kızım etrafta olup bitenden?
Abi saçımı bırakır mısın? Hatırlatırım, elimde bıçak var.
Tamam, sen de kendine göre iyi bir arkadaş seç o zaman. O Elif Su dediğin karı manyağın teki ya.
Abi.
Yani pek sana göre bir insan değil Sıdıka.
Tamam tamam, çok konuşma. Biz senin kazma arkadaşlarına karışıyor muyuz he?
Sıdıka bak seni kendi içinde böyle birbirine karıştırıveririm ha. Ondan sonra ağzında burnun böyle yer değiştiriverir. <laughs>
Lan ne?
Sen şu mutfaktan çıkar mısın Allah'ını seversen he? Hayır, birazdan hıyar doğrayacağım da araya karışmaman açısından söylüyorum. Hadi, hadi.
Tamam Sıdıka.
Nazlı bir dakika, bir ricam var.
Ne?
Anneme sor bakayım. Makarna yoğurtlu mu olacak, kıymalı mı? Hayır, biz onunla küsüz de.
Anne, Sıdıka makarna yoğurtlu mu kıymalı mı olacak diye soruyor.
Sen sor bakalım kız kardeşine, evde yoğurt var mıymış?
Sıdıka, annem evde yoğurt var mı dedi.
Demek öyle dedi. Yoğurt yok. Annem Samim bakkala gitsin bir koşu yoğurt alsın dedi.
Uydurma kız, anneme bir şey söylemedim.
Dedim, bak aynen öyle dedim. Sen bir an önce bakkala git yoğurt al dedim, tamam mı? Şimdi o yoğurt alma bahanesiyle çıkar herif suyla buluşur, katil eder beni.
Ya hayret bir şey ya. Yani ikiniz de düşüyorsunuz diye arada olan bana oluyor ya.
Samim, Sıdıka'ya de ki, yani bakkala git bir an önce yoğurt al, annemi sinirlendirme desin sana.
Tamam. Sıdıka, annem diyor ki... Ya ana kız manyak bunlar ya. Seni bu orta sahaya takviye şart baba ha. Avrupalılar hep oradan götürüyor malı.
Oğuz'u göndermeseler de vaktinde 10 yılda bir gelir be onun gibisi. Şimdi beklesinler bakalım bir Oğuz gelecek diye.
Samim, kız kardeşine söyle oradan bana bir ekmek versin. Kolum koptu uzanacağım diye sofranın orasına.
Sıdıka, annem ekmek versin diyor.
Ne? Abi ağzın doluyken konuşmasana ya. Ne istiyormuş annem tam olarak anlamadım.
Anne, Sıdıka diyor ki annem diyor ne dediğini tam anlayamadım diyor.
Ekmek diyorum, ekmek!
Ekmek ekmek diyor.
Al.
Ne oluyor lan böyle acayip acayip konuşuyorsunuz ha? Topunuz birden delirdiniz mi?
Sorma baba ya. Ana kız küsmüşler, beni de aracı olarak kullanıyorlar ha.
Ulan bir doğru dürüst yemek yiyemeyeceğiz şu evde be. Her akşam hırgür hırgür bu lokmaları boğazıma dizdiniz ya.
Hah, içmek için buldum bahaneyi gene Zekeriya. Samim, söyle babana öyle löp löp götürmesin rakıları. Sabahleyin işe kalkamıyor sonra.
Eyvah! Hapı yuttuk baba. Annem seninle de küstü. Ve diyor ki rakıyı az içsin diyor.
Samim, söyle anana kendi evimde, kendi paramla istediğim kadar rakı içerim. Delirtmesin adamı akşam akşam.